Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ve bugün hiç kimse yok. Ben tekim. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Minecraft oynayacağız ve sabah mı oluyor akşam mı? Akşammış arkadaşlar. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Minecraft videosunun altıncısını çekiyoruz. Umut Minecraft videosunu çekecek arkadaşlar. Rahat olun siz o konuda. Önceki bölümde bir sürü demir bulmuştuk. Şimdi o demirleri kullanacağız. Önce bundan, sonra bundan. Tamam, yaptık. Şu fakir zırhtan kurtulalım artık. Oh oh, zırhlarımız bayağı yükseldi. Tam daha geldi. Tamam, siz, bunlar olsun. Şimdi arkadaşlar dreamlik. Allah'ım. Dreamlik yaptık. Bir tane daha dreamlik adamız biz. Adamım ben. Arkadaşlar ben bugün o mağaraya geri gitmeyi düşünüyorum. Çünkü o mağarada öyle bir demir bulmuştuk ki. Hadi kır. Bu mağaraya geri gideceğiz. Eski bot zırhımızı atalım. Bunu da artık deri de işimize yaramıyor. Hmm, velet köylücük. Oo, yine tüccar gelmiş. Neler satıyorsun dostum? Bakıyoruz. Boku mu satıyorsun lan? Köylerin kaç canı var arkadaşlar? Arkadaşlar bir de soru cevap videoları gelmesini istiyorsanız mesela böyle gerçekler falan açıklarım. Öyle yani. Buradaki mağarada ne kadar öldük? Yo, üç kere falan öldük galiba. Bugün bu mağarada gene demir arayışına gireceğiz. Hayır, çok yüksekten atladık lan. Şurada zombi var. Arkadaşlar ya. Aa, öldüm ya.
Neyse iyi dreamlik yaptık da canımız çok gitmedi. Şimdi dünyanın en büyük sıkıntısı. O itemlerimi geri nasıl alacağım? Dur bekle hemen biraz. Bunları al, bunlarla yol yaparsın. Hadi gidelim. Run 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 run. Run nigger run. Burada zencilere gerçekten selamlar. <laughs> Oh, dreamlik dreamlik dostum. Camını patlatırım. Demir kılıcım olsaydı bunlara vururdum. Şimdi kaçın. Köylü mü kaldı ki köyde? Hepsini vurdum. Bir, birkaç tanesini öldürmüştüm. Arkadaşlar sesim şimdi iyi geliyordur da. Az önce biraz kısık konuştum. Şimdi biraz şey konuşacağım. Zıpla yine çekirge. Hopla yine çekirge. Bıdı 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 çekirge. Bıdı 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 çekirge. Şimdi burada canımız çok gider. Biz şöyle onake. İtemlerimiz burada. Bizim buradan hop hop hop. İtemlerim orada. Üç kalbim var. Onu satayım, burası çok yüksek. Buradan ölürüz. O zaman böyle kıra kıra ilerleyeceğiz. Mecbur arkadaşlar itemlerimizi almamızın böyle. Yani... Uf canım bir.
Öldüm. Temerim mi gitti ya? Bence gittiler. Aa, ne yaptım ben? Neyse arkadaşlar, bu demirlerle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi giderim bunlarla da ölürüm ya. Öldüm gene. Neyse arkadaşlar, yeniden gelişeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bugün kedimizi geri alırız önce. Alamadık. Canımız sağ olsun.
How to do the new Fortnite self-revive glitch. First, get a knocked teammate and bring them to any vertical zip line. Now what you want to do is start reviving them in front of it. But cancel the revive in zero point one seconds, pick them up and then get on the zip line. Once you get up to the top of it, set them down and finish reviving them. You'll now be able to self-revive using any vertical zip line there is in the game. How to do the new Fortnite self-revive glitch. First,
Arkadaşlar ben niye konuşmuyorum lan? Çıkmakta biraz zorlandım. Neyse tamam. Odun lazım. Aşağı inip odun toplamam lazım. Ben bir gerizekalıyım. Oha ya. Ölüm nerede benim? Didon. Tamam düştük. Shut up bro. Aman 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 aman. Odun lazım. Bu bölüm biraz kötü oluyor. Başlangıçta direkt öldük. Bunları alıyoruz. Hemen bunları, bunları alalım. Hemen eve gidelim.
Hadi arkadaşlar on zaman on şey. Tamam, burada varmış. Crafting table. Hı, hı, hı. Gidiyoruz. Şimdi et de lazım. Yiyelim sen etlerini. Arkadaşlar akşam oluyor. Ve girip uyuyacağım. Tamam. Sonunda eve gelebildim. Oh. Oh be. Tamam. Tamam. Evimizin yeni süsü. Abi ya. Ne yapmam lazım? Ya da direkt yarım kalbim var. Aynen öyle. İnek, inek, inek. İnek son görsün. Bay bay. Öldü inek. Şimdi arkadaşlar niye biraz bağırdım. Arkadaşlar sekseninci video gelecek, seksen video. Yarım kalbim var şu an. İyi. Koş, koş. Hristiyan değilim ama bunu yemek zorundayım.
Oo. Arkadaşlar şu an bizim o kediyi almamız lazım. Buradan kaçabilir kedi bey. Artık kaçamaz. Nereye kaçacağım? Bakalım. Gidiyoruz kedi bey. Koş koş koş. Evet. Koş koş. Kedicik de koşuyor. Okey. Kediciye küçük bir yuva da yaparız. Orada uyur. Kalkar. Ama bizden korkuyor yani. Kedi nerede? Ya. Oğlum. Neyse mecbur bir tavuk sahipleneceğiz. Gel lan buraya. Aldık tavuğu. Gel. Tavuk sana yarın dirimlik yapacağız. Hı hı. Bunu öldürebilir miyim? Tavuk sen böyle şeylerden çıkabilir misin? Tavuk inşallah uçmaz. İp mi kopmuş? Ya ne ip kopmuş ki? Keşke ip kopmasaydı. Enderman savaşmak istiyorum ama olmaz, videodayım. Ender beni döver. Döver şüpheli. Gene mi akşam oluyor?
Koş, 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 koş. Evimin altındayım şimdi. Evimin üstüne geçtim. Şu an evime geldim. Ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Arkadaşlar ama ben şöyle bir şey var, dışarıda avlanmam lazım. I did. Bro. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video çürüdü ya, neyse. Mecbur alacağız. Devam edeceğiz videoya. Hadi de, hadi anın. Tamam. Ciddi ses çıkmadı, iyi. Şimdi burada lootlanmamız lazım. Neyse arkadaşlar, diğer bu video on altı dakika olsun. Diğer videoları çekeriz. Diğer fazladan bir günde iki tane Minecraft videosu yollarım. Diğer videolarda görüşürüz. Bye.